Merhaba arkadaşlar. Kazma amcanın kazmalıklarla dolu yepyeni bir rehber videosuna daha beraberiz. Benim adım Doruk. Bugün sizlerle birlikte video nasıl birleştirilir? Hemen benim de işime yarayacak bir şey oldu. Çünkü teknik bir aksaklıktan dolayı Herobrine Chamber'a e, devam edemedim. Herobrine Chamber iki videodan birleştireceğim. Ama öncelikle bizim ihtiyacımız olan e, Free Video Joiner arkadaşlar. E, buradan download edeceksiniz ama e, bunun linkini ben size vereceğim zaten. Şimdi şey e, birleştirme aşamasına geçelim. Bunu indirdikten sonra, kurduktan sonra böyle bir yer geliyor. Buradan add file diyorsunuz. Ve e, videonun olduğu masa üstünde olabilir, herhangi bir yerde olabilir. E, bunun olduğu yere gidiyorsunuz arkadaşlar. E, işte şu ikisi. E, ikisini birden seçebiliyorsunuz. Veya tek tek de yapabilirsiniz şuradan. E, böyle olsun. Sonra arkadaşlar next diyoruz. E, size tavsiyem, yani aslında bunu yapmadan önce de ikisinin de A V I olduğuna, yani veya başka bir şey, ikisinin de aynı uzantıda olduğuna dikkat edeceksiniz. Sonra buradan neye dönüştüreceğinizi seçiyorsunuz. A V I her zaman en iyisidir. Ee, ama boyutu her zaman da büyük olandır. Ee, evet. Şimdi sonra buradan Join Now dedikten sonra e, pardon, ama ilk önce buradan da şeyi seçiyorsunuz. Kaydedileceği yeri seçiyorsunuz. Başlamadan önce bunu yapın. Sonra bulamayanlar olabilir. Videolara kaydedeceğim ben. Ee, buradan da e, neye ne, yani ne olacağına bakıyorsunuz arkadaşlar. Ee, H D video yedi yüz yirmi p ya da e, bin seksen p olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ve onun dışında video for YouTube falan, onları da ayarlayabiliyorsunuz. Ben yedi yüz yirmi p yapacağım arkadaşlar ve join now diyoruz. Ee, bu işlem uzun sürebilir. O yüzden şimdilik videoyu durduracağım. Ee, işlem bittiği zaman, zaten burası yüzde yüz olarak dolacak bar. Ee, işlem bittiği zaman tekrar videoyu başlayacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Esen kalın efendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti artık. Ee, bunu finish deyip kapatıyoruz. Sonra arkadaşlar videoyu e, yükleyece-, yüklediğimiz yere geliyoruz. Hangisinin olup olmadığına bakıyoruz.
Bunlar birleştirdiklerimiz. İşte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem küçük boyutlu hem de birleşik. sekiz dakika otuz saniye.
Merhaba arkadaşlar. Kazma amcanın kazmaklar dolu bir Herobrine Chamber videosunda daha beraberiz.
İzleyelim.
Ben Onur.
Buralarda bir yerde gitmiş olması lazım.
Gelsin bu olayını hiç karışmadım. Son saniye. Ya! Abi. Yapma ya. Abi.
Bundan önce miydi? Bir dakika.
Ve öldüm.
Bir yerlerdeydi işte bu.
Sarıya. Sarı nerede? Sarı. Oha. Utandım. Ya bundan öncekinde
İşte buralarda bir yerde gitmiştim.
neyse kazandık en azından. Adamın kazanma şansı ya kaybe kazan benim önüme geçme şansı kalmadı.
İşte bu kadar arkadaşlar. Ee, Kazma amcanın kazmaklar dolu bir videosuna daha beraberdik. Bu videoyu az sonra görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim. Kazma amcayla video birleştirmek işte bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, demeden önce e, nerede içime sinmedi, nerede e, gittiğini buldum. Hemen orayı açalım. E,
Son saniye.
kaçıncı?
Allah.
Bakın kaçıncı şey olduğuna bakacağım.
Grafon kazandım yine arkadaşlar bu arada.
Üçüncü dakika, dördüncü dakikalardaydı.
Benim devamları
Evet. Şimdi gidecek.
evet, teknik bir aksaklık oldu az önce arkadaşlar.
Evet. Bakın şimdi bu son oyunum gitmeden önceki.
G G. Birinci bölümde ağır bir hacker vardı hatırlayacağınız gibi. Adama teknik bir aksaklık oldu az önce arkadaşlar.
Ve gidiyor. Ve gitti. Evet. Gittiği yer burasıydı. İçime sinmediği için size bunu göstermek istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.